Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de bisküvi pastası yapalım. Bisküvi pastası için gereken malzemeler: iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, böyle beş yemek kaşığı toz şeker, şöyle iki yemek kaşığı e, kakao ilavesi yaptım. Şöyle hepsini birden karıştırdım. Hepsini birden karıştıralım. Şöyle bir bardak süt ilave ediyorum. iki bardak, üç, dört su bardağı süt. Şimdi ocağımıza geçelim. Pişirmeye gidelim. Burada da iki paket, iki paket e, krem şantiyi bir buçuk su bardağı sütüyle iyice e, karıştırarak açtım. Bu kıvama geldi. Şimdi bunu buzdolabına götürüyorum. Diğer işlemle devam edelim. Evet arkadaşlar, iyice karıştıra karıştıra pişirelim. Karıştırma işlemini bırakmayalım. Kaynayana kadar karıştıralım. Evet arkadaşlar, pişirmeye devam ediyorum. Çocuklarınızın canı çektiği zaman on dakikada yapabileceğiniz şahane bir tatlı. Bisküvi pastası hiçbir zaman vazgeçilmez tatlardan birisidir. Yapımı kolay. Bu şekilde yaparsak iki dakikada çocuklarımıza hazır ederiz. İyice karıştıralım, pişirelim. Evet arkadaşlar, kıvam alıp koyulmaya başladı. Bu esnada bir tatlı kaşığı yağ ilavesi yapalım. Bir pakette vanilin ilave edelim. Yağ eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra ocağımızı kapatacağız. Evet arkadaşlar, tamamen olduğu gibi. Eğer siz daha fazla yapmak isterseniz verdiğim ölçüde miktarını çoğaltabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir tepsim var, kare bir tepsim. Daha büyük tepsi yapmak isterseniz miktarını çoğaltabilirsiniz. Ben şöyle tepsime bisküvilerimi şu şekil dizdim. Hazırlamış olduğum sosumdan şöyle üzerlerine dökeceğim. Bisküvilerin üstünü kapattıktan sonra tekrar üzerine bisküvilerimizi yerleştirelim. Bir sıra bisküvi yerleştirdikten sonra tekrar sosumuzdan ilave edelim. Bisküvilerin üzerini kapatacak kadar dökelim. Evet arkadaşlar, bir sıra daha bisküvi dizdim. Üst sıra bisküvi oldu. Şimdi üzerini kapatıyorum. Pastamızın üzerine şöyle iyice düzeltelim. Daha sonra dolaba kaldıralım. Soğuduktan sonra diğer işlemle devam edelim. Evet arkadaşlar, pastamız dolapta soğudu. Soğuduktan sonra krem şantisini üzerine serelim.
Tamamen üzerine serelim. Düzgün bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi e, hepsi tamamladıktan sonra şöyle kare kare şöyle dört sefer keseceğim ben. Kare kare kesiyorum. Evet arkadaşlar, tatlımız bitti. Üzerine de kakao ile süsledim. Şöyle biraz da sunum aldım. Bu şekil çok harika bir tatlımız oldu. Siz de denemek isterseniz pratik, çocuklarınıza beş dakikada yapabileceğiniz nefis bir tatlı. Şöyle sizler için tadına bakayım. Gerçekten nefis olmuş. Tatlıyı mutlaka deneyin. Denediğinizde beğenilerinizi, yorumlarınızı da esirgemeyin. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.